Lezzetli Tariflerin Adresi Lezizci kanalından selamlar. Ben Betül. Bugün benim çocukluğumdan beri vazgeçemediğim ağızda dağılan nişastalı kurabiye tarifiyle sizlerleyim. Tarifimizin malzeme listesi ve yazılı anlatımı için videonun altındaki linke tıklayabilirsiniz. Ayrıca daha fazla tarif için www.lezizci.com'u ziyaret edebilirsiniz. Çay saatlerinizde misafirlerinize ikramlık olarak hazırlayabileceğiniz, çocukların da seveceği, doyurucu ve lezzetli olan nişastalı kurabiyenin yapımı da oldukça kolay. Ağızda dağılan nişastalı kurabiyenin yapımı diğer kurabiye yapımlarından biraz farklı. Çünkü kurabiyenin yapımında mikser kullanacağız. Kurabiye mikser ile yapıldığı zaman daha da güzel oluyor. Gelelim şimdi nişastalı kurabiye yapımına. Nişastalı kurabiye için gerekli malzemeler: 250 gram yumuşak margarin, 1 su bardağı pudra şekeri, 500 gram mısır nişastası, 2 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı tekrar mısır nişastası, 2 adet yumurta, 1 fiske tuz, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu. Kurabiyemizin yapımı için ilk önce 250 gram yumuşak margarini bir tasa alıyoruz. Ardından 2 yumurta, 1 su bardağı pudra şekeri ekliyoruz. Sonra 1 fiske tuz ve 1 paket vanilya ilave ediyoruz. Mikser ile iyice çırpıyoruz. Yapımı çok kolay, yemesi ise keyifli olan ağızda dağılan nişastalı kurabiye damat boğan kurabiye ismiyle de bilinmektedir. Evet arkadaşlar, bu şekilde iyice karıştırıyoruz.
İyice karıştıktan sonra mikseri durdurup bir paket kabartma tozu, 2 yemek kaşığı un ve 2 yemek kaşığı mısır nişastası ekliyoruz. Mikser ile tekrar karıştırmaya devam ediyoruz. 500 gram mısır nişastasını da yavaş yavaş ekleyerek mikserin düşük devirinde çırpmaya devam ediyoruz. Eğer bizim gibi yumuşak margarin kullanmıyorsanız 500 gram mısır nişastası eklemeniz yeterli gelecektir. Mikserin döndüremediği anda mikseri kapatıyoruz. Ve bir spatul veya bir kaşık yardımı ile toparlıyoruz. Ve kalan nişastayı da ekleyip kaşık ile toparlayıp elimizle yoğurmaya başlıyoruz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi, yorum bırakmayı, bir de kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Hamurumuz yumuşak bir hamur olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumuz kıvam aldı. Bu şekilde yumuşak, ele yapışmayan bir hamur oldu. Şimdi sıra şekil vermeye geldi. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar alıp yuvarlıyoruz. Ve pişirme kağıdı serdiğimiz tepsiye aralıklı olarak diziyoruz. Bu ölçülerden 30-35 adet kurabiye çıkıyor. Evet, kurabiyenin fırına gitme zamanı geldi. Kurabiyeleri fırında 175-180 derecede hafif pembeleşene kadar pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz pişti. Nişastalı kurabiyeler piştikten sonra tepsisinde soğumaya bırakıyoruz. Soğuduktan sonra servis tabağına alıp servis ediyoruz. İnşallah tarifimi beğenirsiniz. Yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum. Herkese şimdiden afiyet olsun. Vakit ayırıp videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. Diğer çay saati tariflerimi info butonundaki videolarımdan izleyebilirsiniz. Yeni yüklediğim videolardan anında haberdar olmak isterseniz videonun altındaki çan ikonuna tıklayabilirsiniz. Çan ikonuna tıkladıktan sonra tüm bildirimleri açık yapmayı unutmayın. Aksi halde bildirimleri alamazsınız. Kanalımızdaki tariflerimizin yazılı anlatımı ve daha çok tarif için web sitemiz www.lezizci.com'u ziyaret edebilirsiniz. Bizi sosyal ağlarda da takip edebilirsiniz. Yemekleriniz lezzetli, sofralarınız bereketli olsun inşallah. Yepyeni ve lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.